Milletin isyanını duydun mu yolda gelirken buraya? Herkes havanın serin olmasından şikayet ediyor. Ben sana ne söyledim? Ne söyledim ben sana? Ben söyledim sana ne? Aman neyse, hiç de geyik yapasım yok bu akşam. Geyik yapasım yok ama mutsuzluğumdan ya da bıkkınlıktan değil. Tamamen yine haklı olmanın haklı sıkkınlığı. Gurur ya da benzeri bir duygu değil bu. Gerçekten sıkkınlık. Aman neyse ya. Niye sıkayım ki kendimi? 37 senedir çözemedim mi bunları? İşte çözdüm de bu sefer de çok yalnız kaldım. Artık insanlarla konuşacak bir şey bulamıyorum çoğu zaman. Çoğu zaman insanlar sürekli bir şeylerden şikayet ediyorlar. Eskaza iyi ama burada sen haksızsın demeye gör. Hemen onun tarafını mı tutuyorsunlar? Sen beni hiç anlamıyorsunlar. Sen tabii bir başına düzenini kurdun, evlen de görler. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Sürekli olarak bir şikayet. Herkes karşısındaki değişsin istiyor mesela. Ama burada göremedikleri çok önemli bir şey var. Nedir bu dersen şöyle söyleyeyim. Hep diyorum ya, bilinç altında bir rahatsızlıkları var ve bu rahatsızlıklar onları depresif bir hale sokuyor. Bu depresif hal nedeniyle de sürekli olarak mızmız çocuklar gibi hareket etmeye başlıyorlar. Evli olan bunu en yakınındaki eşine yansıtıyor. Sonra ulu orta birbirlerine laf sokuyorlar. Kavga ediyorlar. Hatta yetmiyor, senden taraf olmanı bekliyorlar. Öncelikle kimsenin ilişkisine taraf olmamayı öğrenmeliyiz biz kendi yolunda olanlar olarak. Çünkü bu tipler bırak 2 günü, 2 dakika sonra barışabilirler. Bu bir ilişki dinamiği de olabilir. Şimdi yargılamak istemem. Ama çok saçma değil mi ya? Ben hayatta böyle bir şey yapabileceğimi sanmıyorum mesela. İnsanların içinde sevdiğim dediğim, bir tanem dediğim kadınla kavga edeceğim ve herkes buna şahit olacak ve tam 2 dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi devam edeceğim. Belki de bu yüzden yalnızımdır, kim bilir. Neyse, ne diyorduk? Bilinçaltı. Bu arkadaşların ki bunlara ne ad takmıştık biz kendi yolunda olanlar olarak? Karamsar bulutlar. Bu karamsar bulutların bilinçaltlarında bir rahatsızlık var işte ve bunu yansıtıyorlar. O yüzden sürekli olarak eşlerinden bir şeyleri değiştirmelerini istiyorlar. Bu biraz bütün gün evde oturan kadının sürekli eşyaların yerini değiştirmeye çalışmasına benziyor. Bak gördün mü? Herkes etrafındaki bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor. İşte eşim değişsin, eşyanın yeri değişsin, duvarın rengi değişsin, ne bileyim televizyonun kanalı değişsin, biraz imkanı olan ev toptan değişsin, araba değişsin, saçımın rengi değişsin. Ay, liste uzayıp gidiyor. Ben yine anlatırken daraldım, bunlar daralmıyor. Ama şunu göremiyorsunuz karamsar bulutlar. Suçlu ne eşiniz, ne eşyanın yeri, ne duvarın rengi, ne televizyonun kanalı, ne ev, ne araba, ne saçınızın rengi. Suçlu yine sizsiniz. Bu hayattaki en kolay şeydir suçu başkasına atmak. Milletin kocası ona her gün güzel sözler söylüyor. İyi de millet belki o adamcağızı evinde çok mutlu ediyordur. Hayatı ona zindan etmiyordur. Sordun mu senin adama ne derdi var diye. Milletin eşi çok bakımlı, benimki kendini saldı. Mübarek, kadın bir makyaj malzemesi almak, bir kuaföre gitmek istediğinde ortalığı yıkan kimdi? Milletin eşi anasının karnından öyle mi çıkıyor?
Bunların bir maliyeti var. Komşunun eşyaları çok güzel, benimkiler artık eskidi. Tam olarak söylemeye çalıştığımız buydu düğün öncesi. Bu eşyalar için çok pahalısına kaçmayın. Bunlar evladiyelik değil, eskiyen bozulan şeyler, ileride değiştirirsiniz. Öyle dediğimizde bizim ağzımıza sıçıyordunuz çok güzel. Bir kere evleniyorum, en güzeli olacak, en iyisi olacak, en büyüğü olacak diye. Ulan 20 metrekare yatak odam var. 2 metreye 2 metre yatağı nereye koyacaksın? Sen imkanına göre hareket etmiyorsun. Burada suçlu seni yönlendirmeye çalışan arkadaşların, eşin, dostun, ailen mi? Yoksa sen misin? Plansız bir biçimde hareket eden, en doğrusunu ben bilirim deyip saçma sapan internet yorumlarıyla hayatını yaşamaya çalışan? Suçlu kim? Suçlu kocam, karım, annem, babam, öğretmenim. Hayır efendim, suçlu sensin. Bu hayatta seni düşürmeye çalışan, arkandan kuyunu kazan, aldığı bir kararla senin hayatını mahvedebilecek güce sahip olan çok insan var. Öncelikle bunun bilincinde olacaksın. Bu bilince ulaştığında bir sonraki seviye gelecek karşına. Bu ilkinden çok daha yüksek bir eşik. Bir istinat duvarı gibi kocaman bir eşik. Seni o duvarın üstünden ittiklerinde kalkıp çıkma kudretini gösterebilmek. Bak, ilk bilince ulaştığında kendi hatalarından dolayı düştüğün zaman kalkmayı hemen başarırsın. Çünkü bu bilince sahip olmayanlar kalkamayacaklar ve etraflarını her şey için suçlamaya devam edecekler. Aklına gelebilecek herkesi her şey için suçlayacaklar hem de. Ama sen suçlunun kendin olduğunu bilirsen ağlamadan kalkıp mücadele edebilirsin. Bir iş fikri vardır aklında, varını yoğunu koyar girersin, tutmaz batarsın. Ağlamaya vakit yok bu bilince sahip insanlara göre. Kararı ben aldım, ben battım. Çalışıp yenisini yapacağım. Diğerleri mi? Onlar için yapacak bir şey yok. Onlar hala battıkları yerde ağlayıp milleti suçlamaya devam edecekler. Sen böyle olma. Zaten kendi yolunda olan insanlar olarak biz hiçbirimiz böyle olmayız. Ama bizleri daha ağır başka şeylerle test ediyor hayat. Daha önce de söylediğim gibi daha yüksek bir eşik olan başkasının seni düşürdüğü o istinat duvarı. İşte bu çok acı veriyor insana. Benim başıma bu iki defa geldi. Benim hem şansım hem de şanssızlığım bunların ilkini çok küçük dediğim bir yaşta, daha 17 yaşımda yaşamış olmamdı. Benim öyle elimden tutup beni kaldıracak kimse de yoktu etrafımda. O yaşlarda şimdiki bilince de sahip değildim. O yüzden ben de diğerleri gibi hep çevremi suçladım. Bir de beni düşürenleri tabii. Ama 20 yaşıma geldiğimde artık yapacak bir şey olmadığını görüp düştüğüm yerden kalkıp mücadeleye başladım. Bu sefer de bir başkası çelme taktı. Ama artık tecrübeliyim be başkanlar. Artık geçen seferden tecrübeliyim. Bu sefer kimseleri suçlamadan başladığım mücadele ve bugün geldiğim noktaya geldim. Hatta mücadeleyi öyle bir şekilde vermişim ki şimdiden bir sonraki adım için bile hazır hale gelmişim. İşte 17 yaşında düşürülen o zamanki ben, şimdiki benim şansım olmuş gördüğün gibi. Tecrübe keşke oyunlardaki gibi odun toplayarak kazanılsa gerçek hayatta ama olmuyor. O odunların bir tarafına girmesiyle oluyor gerçek hayatta.
Neyse, lafı çok uzatmadan, seni de bu şikayet patlaması yaşayan toplumdan çok da ayrı bırakmadan sorumu yanıtlamaya çalışayım. Suçlu kim? Suçlu benim. Suçlu sensin. Suçlu her şeyden şikayet eden o insanların bizzat kendileri. Ama az önce dedin ki seni duvardan iten insanlar var. Onların hiç mi suçu yok? Onların suçu büyük ama yerde ağlayan sen daha büyük suçlusun. Sen düştün diye hayat durmayacak. Sen üzgünsün diye istediğin eşya sana koşmayacak. Seni ittiler diye rakiplerin çalışmayı bırakmayacak. Aksine bazıları daha çok çalışacak. Ama benim ne suçum var da düştüm ya da düşürüldüm? Ona ben bir şey diyemem. Emin ol, ağlayacak olsak ben senden daha çok ağlarım. Lakin yapacak bir şey yok. Bazılarımızın şansı da bu. Düşmek ve kalkmak. İyi ama bazıları hiç öyle şeyler yaşamıyor. Dediğim gibi bak yine suçu yansıtmaya çalışıyorsun. Bunu yapma. Hayatta bazı insanların her işi yolunda gider. Ama senin şansın böyle diye şansını suçlama. Sen kalk ve mücadele et. Çünkü düştüğün yerden kalkıp yürüdüğün yolun sonunda ne olduğunu bilmiyorsun. Bence en güzel tarafı da bu.